Efendim şimdi de evimizin mutfağına geldik. Bilin bakalım mutfakta kiminle birlikte çok güzel şeyler hazırlayacağız. Sevgili Güzide Mertcan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Uğraşıyoruz. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim vallahi. Gayet güzel bir şekilde hafta içi 5 gün yayınlarımızı yapıyoruz böyle evimizde.
Çok güzel, çok eğlenceli. Gerçekten severek izliyoruz. Çok başarılısın.
Ay çok teşekkür ederim. Herkese nasip olmaz seninle mutfağa girmek.
<laughs> Estağfurullah.
Korkuyorum. <laughs>
<laughs> Yok, hiç korkulacak bir şey yok. Çok güzel yemek yapacağız.
Tamam hadi bakalım, beceriksizliklerin falan olursa sen artık onları tolere edersin.
Yok. Ben yok, sen her işte çok başarılısın. Eminim ki bunda da çok iyi gider.
Ay sağ olasın. Efendim öyle kolay değil MasterChef'le mutfağa girmek. Ne yapıyoruz bugün? Çocuklar da hazır evde yaz tatilindeler, ev yapımı şöyle güzel bir hamburger yeseler güzel olmaz mı dedik. Ama dedik ki normalde bir hamburger olmasın. Islak hamburger yapalım dedik ve ıslak hamburger yapıyoruz.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi sen güzel bir şekilde ne yapıyorsun? Kıymamız var, orada domates rendemiz var. İstersen malzemeleri bir say, say, hadi say.
Evet, tek tek malzemeleri sayalım isterseniz önce. Yarım kilo bir dana kıymamız var. Bu dana kıyması orta yağlı, hatta biraz daha yağlıya kaçarsa daha iyi olur. Hatta ve hatta kuzu sevenler için bence biraz da kuzu koyarlarsa çok daha iyi, lezzetli olur hamburger köftesi için. Artı domates rendemiz var. Bol soslu yapacağımız için 2 su bardağı kadar bir domates rendesi yaptık. Tuzumuz var, karabiberimiz var, kırmızı pul biberimiz var. Ben bunun sosunu çok acılı seviyorum. Bilmiyorum sen nasıl seviyorsundur.
Ben de biraz acı seviyorum.
Acısını vermek için. Domates salçamız var, sarımsağımız var. Köfteleri kızartmak için biraz sıvı yağımız var. Bol yağlı olsun diye biraz tereyağımız var. Ben biraz farklı olsun diye cheddar peyniri koyuyorum. Biraz cheddar koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz.
Güzel olur.
Tamamen size kalmış. Ve biraz da ketçabımız var.
Şimdi ne yapacağız? İlk önce hamburger köftemizi yapmayla başlayacağız.
Evet. Önce hamburger köftesiyle başlıyoruz.
Hı hı.
Bir yarım kilo kadar kıymamızı alıyoruz. Normalde normal bir hamburger köftesinde sadece tuz ve karabiber olur. Şöyle hamburger köftesi biraz tuzu sever. Hatta biraz daha atalım.
Hı hı.
Ama ben biraz sarımsak koyacağım. Çünkü ıslak hamburgerin biliyorsunuz en büyük özelliği bol baharatı ve sarımsağı.
Olmazsa olmazı. Evet. Ama özellikle çocukları küçük olanlar belki karabiberi azaltabilir, kırmızı biberi azaltabilir.
Evet yani
Güzel bir şekilde. Şimdi ben de malzeme listesini sayayım istersen sen sarımsağı hazırlarken.
olur. Bir kere daha say istersen.
500 gram dana etimiz var efendim. Orta yağlı. 4 diş sarımsağımız var. 2 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı pul biberimiz var. 150 gram tereyağımız var ki bol yağlı olsun dedi sevgili Güzide.
Evet, ne kadar yağ o kadar lezzet katıyor yemeğe.
<laughs> Tam bir Türk usulü.
Türk usulü, evet.
Şeyi de hamburgeri de kendimize benzettik Türk mutfağında. Ketçapımız var, 2 su bardağı domates rendemiz var, 1 tatlı kaşığı domates salçası, tuzumuz, hamburger ekmeğimiz ve hamburger peyniri diye bilinen cheddar peynirimiz var.
Evet.
Vallahi şahane gözükecek. Sen yapıyor musun böyle çocuklara evde?
Çok ya, biz ıslak hamburgeri zaten çok seviyoruz. Ama bizde de bu kalabalık bir aileyiz. Dışarıdan söyle söyle nereye kadar? Bir de sağlıklı da değil dışarıdan söylediklerimiz artık. O yüzden böyle evde kendimiz yapıyoruz.
Evde yapalım.
Sarımsağımızın dişleri biraz büyüktü. Ben ona göre ayarladım. Bir tane sarımsak yeterli olacaktır.
Hı hı.
Sen pandemide de mutfağa girdin ve çocuklarla girdin. Bence en zoru başardın.
Evet. Ya çocuklar artık benim çok alışmışlar. Sürekli mutfakta olmak istiyorlar. Böyle normalde yarım saatte yapabileceğimiz bir şeyi çocuklar gelince zaten 1,5 saatten önce yapamıyoruz. <laughs> Ben de yoğurayım, ben de yapayım falan diye.
Beraber yaptın onlarla. Ben bir mozaik pasta yaptınız beraber, onu gördüm.
Evet, evet, brownie.
Çok güzel gözüküyordu. Brownie de yaptınız.
Evet.
Evet, çok güzel tarifler yaptın. Çocuklar da böyle senin mutfağa alışkınlar mı?
Çok, çok evet.
Vallahi.
Ya benim kızım 8 yaşına gelecek. Hani böyle yumurtanı kır, işte bazı sabahlar bana kahvaltı hazırlıyor.
Aa, yapıyor.
Tabii tost, sandviç, salata hepsini yapabiliyor artık.
Ay maşallah. Maşallah. Peki şimdi birazcık da dedikodu yapalım bence.
Hadi bakalım.
Eşin de giriyor mu mutfağa?
<laughs> Çok.
Gerçekten mi?
Evet.
Hiç böyle bir cevap beklemiyorum.
<laughs> Çok çok fazla.
Hiç umduğumu bulamadım şu anda.
<laughs> Ya işin enteresan tarafı mesela atıyorum tavuk yapıyoruz.
<laughs>
Onun yaptığı tavuk benim yaptığımdan tavuktan daha iyi oluyor.
Öyle mi?
Çünkü tabii ben şimdi artık kafamda belli şeyler var. Onu yapıyorum. O böyle yenileri artık daha kaçıyor. Kendi kafasına göre bir şeyler falan. Hakikaten o konuda eli çok lezzetli.
Eli lezzetli ama mutfağı nasıl bırakıyor Güzide? Erkekler mutfağı çok kötü.
Sence nasıl bırakıyordur? <laughs> Sence nasıl bırakıyordur Safiye?
Vallahi biz eşimle bir ara sırf bu yüzden tartışıyorduk. Perdelere kadar domates olmuş. Ya menemen yapınca perde nasıl domates olmuş?
Menemen <laughs> yapınca seni.
Onu fazla kaynatmış herhalde, perde bile domates de. Oluyor mu öyle şeyler? Vakaları var mı?
Yok, perdeleri domateslemedik ama bizimki de dağıtıyor. Yani dağıtmayan yoktur ama ben de dağıtıyorum ya Safiye. Şimdi yaparken dağılıyor ama sonrasında biz topluyoruz.
İşte kilit nokta orası. Hem yapacak hem toplayacak adamlar <laughs> lazım yani.
Toplayacak. Doğru. Safiyeciğim senden bir şey rica etsem. Benim şimdi ellerim kıymalı.
Tabii ki, hadi bakalım.
Şu yağı biraz döküp ben göreyim. Ona göre altını açalım.
Tamam, sıvı yağımızı.
Yavaş yavaş köftelerimizi kızartmaya başlayalım artık.
Şimdi sen bir bak bakalım yeterli mi? Yeterli mi? Hepsini dökeyim mi?
Dök bence hepsini alır. Evet, köfte kızartıyoruz sonuçta.
Köfte kızartacağız. Şimdi bunu da hemen açalım bakalım.
<laughs> Kader anı.
Kader anı ve evet. Efendim benim bu ocakla problemim var da her denememde bir yakamıyorum. Ama şu an gayet güzel bir şekilde gidiyor. Peki sana bir soru soracağım. Ben bu hamburger köftelerini özellikle yaparken boyutlarını tutturamıyorum. Bunun için bir püf noktan var mı?
<laughs> Şimdi ben de ona bakıyorum. Şimdi Safiye, köfte kıyma çekiyor kendini pişerken.
Hı hı.
O yüzden şimdi hamburger şeylerimiz, ekmeklerimiz çok büyük değil zaten. Şöyle ölçelim, aşağı yukarı aynı, biraz da küçülecek.
Hı hı.
Tam aşağı yukarı olur. Zaten dışarıya taşmasında çok bir sıkıntı yok. İçeriye biraz girmesinde sıkıntı yok.
Hı hı.
Yani çok minicik kalmasın içinde, yeter bize.
Evet ya, ben bir yapıyorum böyle, bir kere denemem oldu, sonra bir daha tövbe ettim.
Küçük mü kaldı?
Bir <laughs> küçücük kaldı.
<laughs> Köfte gibi, evet yani.
Ya da bir tanesini çok büyük yapmışım. Biri küçük biri büyük. O boyutları tutturmak bazen.
Evet yani ölçmek lazım ekmeğine göre.
Zor olabiliyor.
Biraz da küçüleceğini düşünerek.
Nasıl yarışma sonrası hayat?
Ya ben zaten yoğundum. Yarışmadan sonra ekstra bir yoğunluk yüklendi tabii üstüme. Yeni iş yeri.
Restoran açtın, evet.
Evet, yeni iş yeri. Daha farklı şeyler de var. Bu arada pandemi falan da girdi. Bana biraz yaradı açıkçası evde oturmak. Bir kitap yazmaya başladım.
Aa, çok güzel haber.
İnşallah böyle Eylül-Ekim gibi mutfağın ansiklopedisi diyorum. Tamamen böyle harflerle inşallah yardımcı olacak bir şey yazmaya çalışıyorum.
Güzel. Peki her şeyi koydun mu içine? Her tarif var mı yoksa sadece tatlılar?
Tam olarak benimki yemek tarifi kitabı olmayacak Safiye.
Değil mi?
Hayır, mesela atıyorum yazın çıkan sebzeler, harf skalasını. Hani evde bir tane dolabı mesela oluyor, dolapta patlıcan oluyor.
Hı hı.
Patlıcanla ne yapalım diye düşünüyoruz ya kara kara.
Evet.
İşte o patlıcandan yola çıkarak P harfinden patlıcanı açıyorsunuz ve patlıcanla yapabileceğiniz yemekleri buluyorsunuz kitapta.
Aa, çok güzel düşünmüşsün.
Yani evet mutfakta ne varsa ona yönelik bir şey.
Çok güzel düşünmüşsün çünkü bizim aslında en zorlandığımız nokta ne? İşten, evet ya işten geldik.
Malzemeler <laughs> ne yapabiliriz?
Hızlı hızlı ay evde şu var ne üreteyim ya da her gün ne pişireyim derdi.
Evet.
Bu anlamda çok faydalı olmuş. Nereden aklına geldi?
Bakalım.
Güzel düşünmüşsün.
Çünkü ihtiyaç
Ay çok akıllı kadınsın. Ya.
olduğunu düşündüm. Çünkü hepimiz öyleyiz. Yani neyle ne yapılır öğrenmek, bilmek istiyoruz.
Sana yardımcı olmamı istediğin bir şey var mı bu arada?
Vallahi hiç elini kıymayı değdirme. Ben şöyle elimden geldiğince o kıymayı...
Ay takılarım var değil mi? <laughs>
<laughs> Ben özellikle hazırlıklı geldim. Zaten şey yapmıyorum.
Normalde böyle değiliz tabii efendim yani biz de mutfağa giriyoruz tabii ki. Her kadın gibi.
Biraz altını kısabiliriz belki yağın.
Tamam. Şimdi kısarken kapatmayalım. Hemen bir bakıyorum. Evet beceri. <laughs> Ocak takıldı diyormuşum. Tamam kıstık. Böyle iyice kızdırana kadar yağı.
Çok fazla kızdırmaya gerek yok. Tava döküm olmadığı için ve yağlı yapıyoruz şu anda.
Öyle mi? Hı hı.
Ama döküm tavada pişiriyorsak ve yağsız pişiriyorsak o zaman olabildiğince açıyoruz ki altını. Ona hızlı pişirme işlemi diyoruz. Hızlıca pişsin. Zaten tam da 4 tane köftemiz. Biraz küçük olacak sonuncusu.
Olsun.
5. köftemiz. Biraz tencerenin belki şey yapabiliriz. Suyunu ekleyip buharda pişireceğiz ya.
Buna mı?
<laughs>
Tamam. Buna su ekliyoruz. Ben o zaman nereye kadar su doldurmam gerekiyor?
Ya Safiye çok az dolduracağız. Burada deliği var ya, onun altında kalsın, üstüne çıkmasın.
Tamam. Tamam. Şimdi izleyicilerimize istersen açıkla. Bunu niye böyle yapıyoruz? Ayrı bir tencerede.
<laughs> Evet. Şimdi buharda pişen bir hamburger biliyorsunuz, ıslak hamburger. Buharda yumuşaması lazım.
Hı hı.
O yüzden böyle bizim normal standart pazarlardan aldığımız buharda pişirme.
Onu da gösterelim mi?
Evet.
Buhardan şöyle pişirme aparatımız var efendim.
Çıkart istersen.
Bunun içinde ıslatacağız aslında. Nemle ıslatacağız. Hı hı.
Evet, buharda pişecek.
Buharla birlikte. Şimdi ben buna birazcık su doldurmaya gidiyorum. Zaten su altta kalacak.
Evet.
Çok az olması yeterli dedin değil mi?
Evet, yani dibinde olsa yeterli.
Tamam, şu an dibinde. Açalım mı altını?
Açalım istersen, o pişmeye başlasın, kaynamaya başlasın.
Böyle mutfakta en iyi yaptığın şey ne Güzide?
Çok <laughs> çok güzel bir soru.
En iyi şunu yaparım.
Yani ben tatlılarla çok, yani şerbetli tatlılarla çok fazla aram yok ama çikolatayı çok fazla seviyorum. Çikolatalı her şeyi çok sevdiğim için güzel yapabildiğimi düşünüyorum. Genelde çikolatalı şeyleri yapmayı çok seviyorum.
Brownie.
Her şey, çikolatayla her şey.
Spesifik bir şey söyle. Çok iddialısın. <laughs>
<laughs> Aşk yaşıyoruz çikolatayla, seviyoruz. O yüzden çikolatalı şeyleri seviyorum yapmayı.
Çok iddialı. Peki neyi yapamıyorsun?
Şerbetli tatlıları.
Hiç.
Hiç, yani hiç derken hani bir ölçülü yapmaya kalkarsam onu yapıyorum ama göz kararım yoktur şerbetli tatlıda. Ama diğerlerini yaptığım birçok şeyi göz kararı yapabiliyorum.
Hı hı. Yemek için de konuşalım. Şimdi biraz tatlı için konuşmuş gibi olduk. Ya şu yemek benim elimden gelmiyor. Ben yaptığımda güzel olmuyor. Ya da anneminki gibi yapamıyorum dediğin bir şey var mı?
Şimdi benim yarışmada en çok yaptığım şey ekşili köfteydi. Ekşili köfte ne zaman yapsam işte ilk üçlü düello oldu. Onunla kazandım.
Hı hı.
Sonra bir ikili düello yaptık. Onda da kazandım. İkisinde de ekşili köfte vardı. Çok lezzetli yaparım. Ama anneminki bambaşka bir lezzetli olur.
Ya anneyle.
Annelerin yaptığı her zaman elin değdiği şeyler daha lezzetli olduğu için evet, yani annemin ekşili köftesi çok iyi olur.
Değil mi? Yarışma sonrası görüştüğün arkadaşların var mı?
Tabii tabii hepsiyle görüşüyoruz hala.
Hepsiyle.
Daha birkaç gün önce görüştük. Bir arkadaşın doğum günüydü, onunla görüştük. Ama çok hala böyle her gece WhatsApp grubumuz var zaten. Orada görüşüyoruz, konuşuyoruz falan.
Aa ne güzel. Ama tuttu frekanslarınız.
Evet evet yani.
Ya bu da önemli bir şey ya. Orada bir rekabet havası vardı ama önemli olan işte o rekabeti orada bırakabilmek.
Çok.
Yarışma sonrasında böyle güzel bir şekilde iyi bir sinerji tutturmak da çok önemli bence.
Evet. Evet devam ediyoruz, görüşüyoruz ya. Ayrılmayız diye <laughs> tahmin ediyorum inşallah.
İnşallah o biraz senin enerjinden de kaynaklanıyor. Yani sen de böyle bence çok egolu bir kadın asla değilsin.
Ya hiçbir zaman o yarışmaya girerken bir hırs içinde girmediğim için çok böyle aman aman ben kazanacağım durumum olmadığı için herkes de çok iyiydim o yüzden.
Hı hı. Köftesine hiç yumurta koymadık, ekmek koymadık. Genelde koyulur ya.
Yok, hamburger köftesine koyulmaz. Hamburger yok, hayır.
Koyulmuyor mu?
Hamburger köftesi sadece kıyma, tuz, hatta tuzunu bile sonradan ilave edebilirsiniz. Yani yoğurma esnasında koymanıza gerek yok.
Hı hı.
Ya şimdi çok fazla farklısını yapıyorlar işte soğan koyan var, karamelize soğan koyan var, işte cheddar peyniri koyan var.
Evet.
Ama orijinalde budur. Tuz ve karabiber.
Ve sarımsak.
Sarımsak bile yok, sarımsak koyulmaz. Hamburger köftesine koyulmaz ama bu ıslak hamburger köftesi olduğu için biz koyduk.
Ha. Tamam, o yüzden. Bu da önemli bir püf nokta.
Hı hı.
Aslında ben her köfteye mesela soğan koyulur diye biliyorum.
Yok. Her köfte değil. Ama bu işte sulu köfteleri, evde yaptığımız kuru köftelere falan onların hepsine koyuluyor.
Her şeyin bir püf noktası var işte. Demek ki ben yaptığımda dağılıyor çünkü hamburger <laughs> köftesi.
<laughs>
Demek ki ben soğan koyduğum için o dağılıyor.
Belki de olabilir, olabilir. Şeyini nasıl koyuyorsun, ekmek kırıntısı falan?
Soğanları çünkü. Ekmek hiç koymuyorum. Yumurta, soğan, kıyma, tuz, karabiber dağılıyor.
Ama işte o ekmeğin aslında bir toplayıcılığı var. Ya ekmek koyarsın ya un koyarsın, o tarz bir şey. O toplar onu. O ekmek olmadığı için olabilir muhtemelen.
Eyvah, çıktı beceriksizliğimiz orada.
Yok <laughs> estağfurullah.
<laughs> Şimdi köftelerimiz aslında hazır. Onları alacağız ve sosumuzu hazırlayacağız.
Evet son bir dışını birazcık kızartıyorum hafiften. Köftelerimiz artık pişti. Bunları yavaş yavaş alalım.
Hı hı.
Hem bir dinlensinler.
Güzel güzel.
Hemen sosumuza başlıyoruz.
Zor şartlarda yayın yapıyoruz. Çok güzel koktu burası.
Estağfurullah. <laughs>
Bir yandan köftelerimiz pişti, bir yandan da burada suyumuz kaynıyor.
Evet.
Hamburgeri burada ıslatacağız. Bu tavada ıslatacağız.
Köftelerimizin dibi çok güzel dibine tutmuş durumda hafiften.
Hı hı.
Hemen bir salçamızı koyalım.
Domates salçası koyuyoruz değil mi?
Evet.
Sevenler biber salçası da koyabilir mi?
Evinde biber salçası varsa koyabilir ama o zaman biberi azaltsın ki şey olmasın.
Acı olmasın.
Acı olmasın, evet. Acısını ona göre ayarlasın.
Oh, tereyağıyla salçayı kavuracağız.
Çok az, çok fazla kavrulmasına gerek yok.
Hı hı. Ketçabı nerede kullanacaksın?
Safiyeciğim, şimdi hem bu ıslak hamburgerin bir tatlılığı vardır hafiften, bilirsin.
Evet.
Hem onun için kullanıyoruz. Hem de domatesimiz bazen şey olabiliyor, ekşi olabiliyor.
Evet.
O yüzden domatesi tatlılaştırsın diye kullanıyoruz.
Peki ekstra domates diyelim, çok ekşi çıktı. Şeker koyulabilir mi?
Tabii tabii, esmer şeker çok uygundur. Bu tarifte de vardır, evet.
Öyle mi? Güzel.
İsteyen olursa eklesinler, seven olursa.
Biraz esmer şekerle tatlandırabiliriz. Ay çok güzel oldu sosu ya.
Tabii tabii.
Şu an şu bile, ben domatesli şeyleri çok seviyorum.
Ve çok güzel bir kanser önleyici.
Evet.
Cilde de çok iyi geliyor zaten sen <laughs> bu konunun piri olarak.
Estağfurullah. Ama domates gerçekten her yemeğe yakışıyor.
Çok.
Sevmeyenleri de şaşırıyorum bazen.
Hele ki yazın bol bol tüketin, her yemeğe mutlaka ekleyin.
Var mı böyle en sevdiğin sebze meyve nedir?
En sevdiğim sebze enginar.
Öyle mi?
Evet, enginarı çok severim.
Enteresan bir cevap oldu.
Evet.
Daha farklı bir şey bekliyordum.
Yok, enginarı çok severim ve çilek galiba meyve olarak da.
Meyve olarak da çilek. Sevmediğin, şunu asla yemem, hiç tadına bakmadım.
Taze fasulyeyi hiç sevmiyorum.
Baktın mı tadına?
Tabii tabii, yani annem çok yedirdi <laughs> zamanında, büyük mücadele eşliğinde ama çok
Niye sevmedin acaba? Zeytinyağlılarla da aran iyi aslında.
iyi ama taze fasulyeye özel bir şeyim var galiba yani bir türlü onu çözemedim.
Genelde bamya sevmezler.
Bamyanın kızartmasını hiç yedin mi?
Kızartma hiç yemedim.
Ay işte turşusunu hiç yedin mi bamyanın?
Kızartılmış bamya.
Uf, efsane.
İlk defa duydum.
O yüzden bamya sevmeyenler bile mutlaka o kızartmasını falan yerlerse severler.
Allah Allah, çok enteresan.
Şöyle sarımsağımızı yine ekledik.
Oh, yine sarımsak girdi işin içine.
Sarımsak, sarımsak olmazsa olmaz.
Karabiber de geliyor. Şahane bir kadın. Bak hiç demiyor ki kaşık var mı, şu var mı?
Yok.
Direkt evde yapar gibi biz rahat rahat hazırlıyoruz.
<laughs> Son olarak pul biberimizi ekliyoruz.
En güzeli.
Şöyle biraz acı olsun.
Biz acı seviyoruz diye biraz acı yaptık efendim. Eğer siz çocuklarınıza yapacaksanız
Yapacaksanız acısını, baharatını ona göre ayarlayın. Bu arada Safiye, sana bir şey sorayım.
azaltabilirsiniz acısını. Hadi sor.
Sence iyi bir şef olmak, iyi bir aşçı olmak yemeği yaparken tatmayı mı gerektirir, tatmamayı mı gerektirir?
Oo, çok kilit soru. Ben olsam tadardım ama
Şunu kapatabilir miyiz sana zahmet?
galiba tatmıyorlar. Tatmadan mı yapıyorlar ki? Yani bence tatmalı ya. Ne yaptığına bir bakmalı yani.
Değil mi?
Değil mi? Öyle bir cevap mı?
Şimdi atıyorum.
<laughs> Doğru cevap mı?
Şu anda mesela domatesimizin şeyini bilmiyoruz, durumunu.
Ama şimdi en son bakacağız.
Normalde en son bakmıyoruz. <laughs> Şu anda kaşığımıza, çok kıymetli kaşığımız olduğu için.
Nasıl? Ekşi, güzel mi? Ay çok acıktık, çok acıktık.
Az sonra yerken inşallah göreceksin. Hemen hızlıca şunu da ayarlayalım o zaman, seni daha fazla bekletmeyelim.
Estağfurullah. Aa, şimdi hamburger ekmeğimizi ikiye böldük ve sosun içinde bayağı ıslatıyorsun.
Tabii tabii ıslak hamburger. Şöyle hemen kaldırıyorum.
Hı hı. Oh. İsteyenler hamburger ekmeklerini de tabii ki kendileri yapabilirler.
Bu hamburgerde o çok şey olmayabiliyor.
Güzel olmuyor mu?
Hayır, şimdi evde yapılan hamburger ekmeği biraz daha tok oluyor ya. Biraz daha böyle ekmek ekmek oluyor.
Hı hı.
Bunda o olmuyor çünkü biraz bize böyle gevşek ekmek lazım ki çok kolay yumuşasın.
O zaman püf nokta söylüyorsun aslında değil mi şu anda?
Evet evet, bunu hazır ekmekle yapmak daha mantıklı.
Çünkü tok olmadığı için de daha rahat ıslanıyor
Evet, daha gevşek bir ekmek lazım bize.
diyor sevgili Güzide.
Elleri de biraz kirlettik ama artık. Çok özür dileriz, az önce yıkadım.
Ya evde nasıl yapıyorsan öyle yap.
Ama bunu hayır bunu el kirletmeden zaten çok mümkün değil yapabilmek.
Mümkün değil yani.
Yani içine bandırıyoruz.
Aynen bandırıyoruz. Nasıl yapacaksın? Mümkün değil. Ay ama var ya çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İzleyicilerimizin de evlerinde malzemeler varsa hemen kalkın yapın.
Bu arada hepsini cheddarlı mı yapayım?
Çocuklara,
Nasıl yapalım hepsini?
kameraman arkadaşlara sormak lazım.
İsterseniz. Arkadaşlar sade mi istersiniz?
<laughs> Şimdi ben cheddarlı severim.
Nasıl istersiniz?
Kameraman arkadaşlara soralım çünkü onlar da bekliyorlar sabırsızlıkla. İstersen hazırladıklarımızı suyun içine koyalım mı?
Tabii.
Aa, suyumuz da bak az kalmış bunu önceden.
Biraz daha ekleyelim ona. Evet, dibine tutmak isterim.
Şu an ama var hala. Bence ıslatmamıza yeterli gelir diye düşünüyorum.
Tamam. O zaman şöyle ben 3 taneyi direkt atıyorum. Bunun arkasını biraz daha yapalım.
Hı hı. Üst üste mi koyacağız 3 taneyi? Nasıl koyacaksın?
Koyulur, hiç sıkıntı yok.
Sığacak gibi durmuyor.
Biz öyle bir koyuyoruz ki bunu böyle <laughs> dedim ya kalabalığız, kalabalığız diye.
Ya sen diyorsun ki biz ne evrelerden geçtik diyorsun. Bu ne ki? Peki Güzideciğim, böyle yarışmada unutamadığın bir anın var mı? Yani ya şunu keşke şöyle yapmasaydım dediğim bir anı bekliyorum senden.
Çok fazla anımız var ama benim en unutamadığım, içime en dert olan bir kurabiye bölümü çekmiştik. Bu kurabiye bölümünde ben kurabiyede çok hızlıyımdır. Çok hızlı olmak zorundayım. İşte çocuklar bir anda istiyorlar falan. Bir sürü de tarif bilirim. Bize uzun bir süre verdiler. 45 dakika normalde 3 tane kurabiye için benim için çok uzundur.
Hı hı.
15 dakikada yaparım, yarım saatte pişiririm diye. Buna çok güvendim ve çok zor bir kurabiye tarifi başladım yapmaya.
Eyvah.
İşte içi dolgulu falan böyle atom kurabiye deniyor, bilmiyorum hiç biliyor musun? Yahu o beni o kadar oyaladı, o kadar oyaladı ki kurabiyeyi çıkartamadım.
Eyvah, inanmıyorum sana.
Ve yarışma boyunca ilk kez ceza aldık. Yani ondan sonrasında da ceza alınmadı. Öncesinde de alınmadı. Benim o şansım, o kurabiyeyi yetiştiremediğim zaman da vallahi en iyi bildiğimde takıldım.
En iyi bildiğin şeyden.
Her zaman öyle olur. En iyi bildiğinden kork.
Ya da bazen çok özenirsin. Hiç istediğin gibi gitmez o özendiğinde. O 5 dakikada yaptığın çok daha güzel olur.
Aynen.
Oluyor değil mi öyle?
Aynen olmaz mı sürekli? <laughs>
<laughs> Peki şimdi kaçıran izleyicilerimiz için istersen şu aşamayı, yani hamburgeri ıslatma aşamasını senden dinleyelim.
Köftelerimizi pişirdik. Köftelerimizin tavasında sosumuzu yaptık ki köftelerin lezzeti geçsin. Hatta o yağdan, sıvı yağından da biraz koyabilirsiniz. Köftenin lezzeti geçmesi açısından.
Salçamızı, domates rendemizi, sarımsağımızı, tuz, karabiber ve ketçapımızı koyduk. Bir sos yaptık. Bol tereyağlı.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Daha sonra tek tek köfteli hamburger ekmeklerimizin hem önüne hem arkasına bu sosu buladık. Arkasından da şu anda buhara attık. 10-15 dakika içinde muhtemelen yumuşacık böyle sokak hamburgerlerimiz olacak.
Oh şahane. 15 dakika sonra hazır o zaman hamburgerimiz.
Evet.
Güzideciğim acaba olmuş mudur? Bir açalım bir bakalım mı?
Hemen bence olmuştur artık.
Çok güzel kokular gelmeye başladı.
Buharlarımız çıkıyor. Evet, ıslak ıslak.
Of of of. Hadi çıkaralım.
Alabiliriz artık servis tabağına.
Nasıl kokuyor bir bilseniz, bir gönderebilsem.
Asıl bunun mevzusu şimdi Safiye, nasıl çıkartacağız?
<laughs> Evet, ben sana koyarken demiştim demek istemiyorum şu anda.
Çok yumuşak oluyor ya. Şöyle.
Yok bak, abi şefsin yani, her şeyi sen becerebilirsin. Şimdi bunu ben çıkarsaydım oradan parça pinçik çıkmıştı.
Estağfurullah. Çok sıcak. Dur, peçeteyle alalım.
Bıçakla da yardım.
Yok tamam, şöyle hallettim.
Şimdi izleyicilerimiz diyecekler ki nerede maşaları?
Üstünden desteklemek gerekiyor. Çok ıslak ya. <laughs>
Efendim bazen öyle ufak tefek aksilikler olabiliyor işte. Yapacak bir şey yok.
Hop, şunu da şöyle alalım yanına.
Kusurumuza bakmayın. <laughs> Of şahane oldu şahane.
Evet.
Bir keselim mi o içindeki cheddar'ı, bir gösterelim izleyicilerimize.
Hemen şöyle şu şekilde.
Çok da pratik bir tarif. Yaklaşık 20 dakikada da yaptık değil mi? Köfteyi hazırlaması dahil.
Evet.
Çok da oh.
Şöyle.
Güzide vallahi ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor. Harika gözüküyor.
Yumuşacık şöyle göstereyim <laughs> yumuşaklığını.
Harika gözüküyor.
İzleyenler daha da üzülsünler.
Ay efendim evde malzemeleriniz varsa hemen kalkıp yapın. Çocuklarınız için gerçekten hem sağlıklı hem ev yapımı güzel bir tarif verdi sevgili Güzide. Ben de sizlerin yerine ufacık tadına bakacağım şimdi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol çağırdığın için.
Kırmadın geldin.
Estağfurullah. Her zaman koşa koşa gelirim. Sen yeter ki iste.
Allah harikasın. Çok doğal bir kadınsın. Gerçekten seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Egon yok. Buradan hani seni tanımayanlar için de en azından <laughs> ufak bir şey vermiş olayım.
Estağfurullah.
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ediyorum davetin için.
Konuklarımla sohbetlerime kaldığım yerden devam edeceğim ama kısacık bir reklam arası, reklamlardan sonra görüşmek üzere.